Merhabalar arkadaşlar. Bugün ee, ha bu adını unuttum. Neden donmuş bunlar? Aa, orada. P su fareden kaçıyoruz. Olamaz. Olamaz. Güvenli bölge. Ya bir ilerleyebilsem var ya. Hadi yürü git. Yürü git. Hani güvenli bölgeydi. Gitti. Kat. Kat. Geliyor. Geliyor. Lan. Oh, son anda girdim. Buna basarak mı? Attım. Hazırlı. Heh, nerede? Anam! Kat. Hayır ya. Öldüm. Arkanda değil mi hala? Hadi gel gidelim. Geliyor. Lan kaç. Geliyor. Geliyor lan. Geliyor. Gelmiyor. Adam öldü ya. Hayır, ben de öldüm. Ölmemişim. Bir şey geliyor. Gelme. Aha. Bu ne? Bunu alacaktım. Aldım. O ne lan? Ay geliyor. Kaç. Hayır. Kaçıyorum. Aa, kaçtım. Yürü git.
Hayır. Aha. Hayır ya. Çıkmam lazım. Hayır. Hayır. Kat. Aha. Şuradan gireceğim. Güvenli bölge burası mı? Değilmiş. Orada bir şey gördüm. Oraya gitmem. Galiba. Geliyor. Güvenli bölge. Oh. Ah. Çok korktum oğlum ya. Atıldı. Kat. Hayır, ölmek istemiyorum. Oh. Bir YouTuber aklıma geldi ya. Hep bağırıyordu sanki. Em, e, şöyle diyordu sanki. E, bu e, bir tuttuğu takip ediyor. E, bu yolu biliyordur belki diyordu. En son hatırladığım o. Daha izlemedim. Bir videosunu görmüştüm. Atılmıyor. Hayır. Gideyim şöyle. Güvenli bölgeye gittim. Hah, güvenli bölge. Bu nasıl atılmıyor ya? Şuradan gideyim. Aa! Hayır. Ne bağırıyorsun lan öküz? Kat böyle. Hayır. Hayır ya.
Hiç korkmayacağım. Aa, burada bir şey varmış. Ben almışım. Aa, oradan geliyor. Lan ya ne bağırıyorsun lan? Aha. Anam bu kim? Ne diyorsun? Ne diyorsun oğlum? Gönderemiyorum da. Ne astı bu? Ha beni görmez sakin. Anam beni gördü. Neyse. Arkadaşlar videom bu kadardı. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Abiler doduk, e, küçük doduklara izletmeyin. Öneririm. Korkunç onlara göre. Ne diyorsun oğlum sen? Aa. Ne nasıl? Neyse. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videom bu kadar da abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.